Biz Esenler gibi denizde bunca köpek balığıyla yüzerken yaramızı kimse görmesin diye ne yaptık vezir? Gittik başka sulardan. Alakasız bir çocuğu getirdik önümüze kattık bizdenmiş gibi. Yaralarımızı saracağız. Timur'u Esenler'e alıştıracağız derken bütün otogarın gözü önünde sınandığımız şeye bak ya. Ben sana kılçıksız hallet. Tedbirini ona göre al dedim. Bak şansımız yaver gitmeseydi lime lime etmişlerdi bunlar bizi. Bu mu şimdi senin kılçıksız hallettiğin şey?
Abi Allah belamı versin, her şeyi ayarlamıştık. O ilk gün Timur'u gören kaptanları bile ben başka otogarlara yolladım. İstanbul'a girişlerini yasakladım. Bu çıkıp gelen çocuk da memleketine gidecekti. Herkes Timur'dan ümidini kesmişti. Nasıl oldu ben de anlamadım. İzin ver, izin ver hatamı telafi edeyim.
O tren kaçtı. Konuş ikisiyle de. Tek bir hata dahi istemiyorum. Bir dala tutunduk vezir. O dal kırılırsa beni söyletme.